20 yıla yakındır aktif olarak diyalize giriyorum. Haftanın 3 günü geliyorum. Bir diyaliz seansı 4 saat sürüyor. Biz suyu içmeye mahrumuz. Yani burada içeriz. Ağzımızı ıslatacak şekilde içeriz. Ekmeğin içindeki sıvının bile biz hesabını yapmak mecburiyetindeyiz. Yani iki diyaliz seansı arasında aldığımız sıvı kilosu kanda birikiyor ve makine bunu çekip alıyor. Diyaliz makinesi biz sevgilimiz olarak görüyoruz. Nereye gidiyorsunuz diye sorduklarında sevgilimle buluşmaya gidiyorum. Şaşırıyor insanlar. Makineye girememiş olsak en fazla yaşam ömrümüz bir haftadır. %5 can yakar, %95 can kurtarır. Sevgili can kurtarıyor. Bizim bir tek hayalimiz nakil olmaktır. Bunun için mücadele verdik, yıllardır uğraştık. Nafile çıkmadı. Çıkmamasının birinci sebebi Türkiye'de organ bağışının çok az olması. Organ bekleyen hastaların ancak yılda %2'sine organ bulunabiliyor. Canlılar olmasa zaten hiç nakil yok sayılır artık yani. Bir kadavra 11 kişiye organ verebilecek bir kapasiteye ulaşabiliyor. Canlıdan iki böbrekli yaratılmış insanlar. Veren kişi hayatına biraz kısıtlama yapması gerekiyor. Ama kadavra toprakta çürüyecek bir organ. Hepsi çürüyüp yok olup gidiyor. O ölen insanın organının bir başkasında yaşaması kadar hoş bir şey var mı?